Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı?
Hep aklımda kalacaksın.
Gün gelir döner elbet gülüm, senin de yangınların söner. Seni de biri hayal kırıklığına gömer işte. O anlarsa çözümün kendine öner. Derin geldi gözlerim sana, yüreğim büyük. Artık senden hafif taşımadığın bu yük. Al bu kalbi birine emanet et, hayır olur. Bir gün dönersen geri cevabım hayır olur. Çünkü bir ipliğe sarılmış umuttuk. Artık aşkı bırak, sadakati de unuttuk. Geçtim onu da, gür bir çiçeği kuruttun be. Sen güneşi kesen buluttun. Ne yapalım? Biz de gitti deriz, yalan sevgilerden gözyaşları kurudu deriz. Sahte gülümsemeni bir kez daha yemeyiz ama sahilde bir ev gibiyim. Beni tanıdı deniz. Yeniden sevme beni, umuda boğma. Yeniden sarma beni, boğulurum ben gözlerinin okyanusunda. Yeniden tutma beni, tutma. Yeni ben sonda. Yeniden sarma beni, bırak düşeyim, beni ellerimden tutma geri. Alev alırım gözlerinin sıcağında. Saçların masum değil artık gözlerimin tarağında.